Ertelenmesi doğru mu? Tarafınızdan ertelendi söyleniyor. Doğru mu? Emin misiniz?
Yalova'daki bütün seçimi, bütün seyri değiştirebilecek bir şey olabilir. O yüzden onu biraz sona saklayalım.
Bu örgüt içerisinde uzun yıllar üst düzey görev yaptığını söyleniyor. Doğru mu?
Her soruya illa cevap vereceksiniz gibi bir şey yok. Kimseyi sorgulamıyoruz ama halk da merak ediyor. Yani sessiz kalmak da onaylamak mı? Terör örgütüyle bir bağlantı konuşuldu.
Rakip siyasi partiden ekonomik destek aldığını söyleniyor. Bu doğru mu? Yani oturmaya geldiyseniz hep beraber kahve içelim.
Çay alalım oradan. Yani hiçbir soru soramadan siz istediklerinizi anlatacağınız zaten başka bir sürü program var. Bence biraz da boş konuşuyorsunuz.
Gülümse biraz, gülsün gözlerin.
Ya da herhangi bir başka bir konuda bir planlamanız var mı?
Ne kadara gireceğiz?
Yani gündem şöyle, benim notlarım şu şekilde <laughs> bomboş. İşte skandal demek yeterli mi bilmiyorum. İşte rezillik, rezalet demek bunlara yeterli mi bilmiyorum.
Pes. Bu kadar olmaz. Hayır, bu kadar olmaz. Şu anda bu program e, zıvanadan çıkmış durumda. Ben kendim tutamıyorum.
Az önce yaşananlardan dolayı gerçekten <laughs> özür, özür de dilememiz gerekmiyor sanırım ama bunları yaşamak da gerçekten ilginç.
Yok, hayır, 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 hayır.
Biraz geçmişinize bu konuyu açmak ister misiniz bilmiyorum ama üniversite yıllarınızda
Geçmişten utanıyor musunuz? Size ayırdığımız süreyi biz burada bitirmek zorundayız. Çünkü son hiçbir cevap vermediniz.
zaten daha da süre ayırmaya da gerek
Gerek bence de yok.
bir saçma sapan programın daha sonuna geldik <laughs> gerçekten. Niye böyle oldu bu program bilmiyorum ama gerçekten saçma sapan bir program oldu. Yıllarınızı siyasete verdiniz. Tek kelime siyasetten bahsetmedik. Bir saat geçti. Yani açıkçası biz çok önemsemiyorduk. Halkımızın da çok önemseyeceğini sanmıyoruz özel hayatımızı ama neden bu kadar özel hayata girdik, siyaset hiç konuşmadık? İnanın ben de bilmiyorum. Bu programda bu bölüme özel bir kırmızı nokta vardı. Öyle bir şey mi koysak şuraya?
Muhtemelen, muhtemelen yapalım bunu.
Çünkü ben burada gene resim yapmaya başladım.